Merhabalar arkadaşlar. Bugün size karavanda Antakya usulü şalgam nasıl yapılır Ganime Hanım'ın ellerinden göstereceğiz.
Evet, iki su bardağı burgul koydum. Bir kaşık tuz koyuyorum. Daha önce de eklemiştim. O için az koydum şimdi. Evet. Şimdi bir de şöyle bizim hazırladığımız e, hamur mayası böyle koyuyoruz. Çünkü bu ekşitecek. Şunu böyle birazcık su döküyoruz. Ilık su. Onu da belirtelim. Sıcak su olursa olmaz. Beyaz soğuk su da olursa olmaz. Heh. Evet. Şimdi böyle onu böyle hafif yoğuracağız. Tabii ki burgul unu yoksa köftelik burgul da da, da olabilir. Çünkü biz köftelik burgulla yapıyoruz. Çünkü bulamadık.
Evet, şimdi Ganime yoğurdu. Bir tencereye alıyor. Ağzı kapaklı bir tencereye. Daha sonra yoğurt mayalar gibi bir sofraya sarıp bir gün boyunca bekleteceğiz arkadaşlar. Bu arada size karavanımdan manzaramı da göstereyim. Şöyle mutfağımızın penceresinden. Şöyle gösterelim Ganimeciğim.
Evet.
Bu şekilde kıvam alacak. Sonra ağzını kapatıp yoğurt mayalar gibi bu şekilde.
Aynen.
Bir gün sonra şalgamımızın yapımına başlayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir gün önce hazırlamış olduğumuz mayayı bugün havuçlarla ve şalgam turplarıyla buluşturmaya geldi sıra. Şimdi Ganime e, havuçlarımızı temizleyip dört parçaya ayırıyor.
Evet, şimdi turplarımızı, havuçlarımızı bir çorba kaşığı tuzla buruşturuyoruz. Şimdi bir saniye Fikoş'um, bir dakika şunu böyle bir karıştırayım. Şöyle bunun içine dolduruyoruz. Bir dakika, bir saniye. Heh, biraz daha yeterli.
Evet, bu şekilde karıştırıyoruz ki hamur dibe insin. Tuzuyla birleştirsin. Evet, şimdi ısıttığımız suyu birazcık ılıtacağız. Yani yoğurt mayalar gibi o şekilde. Şimdi koşum soğuk suyu döker misin? Dök. Evet. Bir saniye.
Elle bakayım.
Minnacık, minnacık daha. Yeterli. Yeterli. Şimdi bu şekilde hamurumuz var. Böyle şalgam mayası dediğimiz. Şimdi suyla bir buluş, buluşturuyoruz.
Yani bu hamuru Ganimeciğim bir gün önceden mayalamıştın, öyle değil mi?
Şöyle. Tabii ki, tabii ki.
Evet, bir gün önceden.
Bir gün aynen. Şimdi böyle karıştırıyoruz. Şimdi pardon, şu şekilde şöyle görünüyor mu bilmiyorum.
Evet.
Şöyle döküyoruz üzerine. Yaklaşık on beş gün içerisinde bu çok nefis bir şalgam olacak. Biraz daha su döker misin? Evet. Şunu da şunu şöyle ılık su. Yani yoğurtu nasıl mayalıyorsak aynı şekilde yapıyoruz.
Şalgamlarımızı ve turplarımızı mayaya bırakıyoruz.
Aynen, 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 aynen.
Bir on beş gün.
Bu şekilde biraz daha su koymamız lazım. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz ki hamur dibe insin. Tuzuyla birleştirsin. Şöyle sıcacık kap- kapattık. Şöyle yoğurt mayalar gibi böyle sarıyoruz. Mayası bozulmaması için bu şekilde serin bir yerde muhafaza edeceğiz. on beş gün bu şekilde bekleteceğiz. Ondan sonra sonucu hep beraber tadına bakacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi şalgamımız oldu. on beş gün beklettikten sonra şöyle bu şekilde tadına bakacağız. Ay, kokusu muhteşem. Çok güzel bir şalgam elde ettik. Üç Kafadar Yollarda. Evet. Karavanımızda yaptığımız şalgamın tadımına geldi. Rengine bakar mısın? Muhteşem bir renk. Fikriye Hanım, tadına bakar mısınız?
Evet, afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız.